Merhaba arkadaşlar, ben Mesut. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün beyaz eşya, buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi alırken nelere dikkat etmeniz gerektiğini, hangi markaların öne çıktığını ve hangi modeli seçerken neye göre bakmanız gerektiğini anlatacağım. Böylece boşa para harcamadan uzun yıllar sıkıntısız kullanabileceğiniz ürünleri birlikte seçmiş oluruz. Hangi markaya neden yönlenmelisiniz? Genel olarak hem Türkiye'de hem dünyada güven veren markalar olarak öne çıkan firmalar var. Bosch, Siemens, Arçelik, Beko, LG ve Samsung her birinin avantajları farklı. Mesela Bosch, enerji verimliliği, sessiz çalışma, uzun ömür ve yüksek kalite ile öne çıkıyor. Arçelik, Beko, Türkiye'de yaygın servis ağı ve uygun fiyat performans dengesiyle biliniyor. LG ve Samsung özellikle teknolojik özellikler, modern tasarım ve akıllı ev uyumu ile dikkat çekiyor. Bazı modellerde değişik özellikler arayanlar için ideal. Siemens ve genelde Alman markaları ise dayanıklılık, kalite ve uzun ömür arayan, bir kez al uzun kullan diyen kullanıcılar için, yani her marka farklı avantajlar sunuyor. Önemli olan sizin eviniz, kullanım ihtiyacınız, bütçeniz ve öncelikleriniz. Buzdolabı tavsiyeleri: buzdolabı alırken enerji sınıfı A artı ya da A artı plus, no frost, anti no frost özelliği ve hacim, litre kapasitesi çok önemli. Eğer aileyseniz, sık alışveriş yapıyorsanız geniş hacimli no frost ve enerji tasarruflu bir model tercih edin. Markalardan Bosch ve Siemens'in buzdolabı modelleri kalite, sessizlik ve uzun ömür ile bilinir. Türkiye'de servis ağının yaygın olması açısından Arçelik veya Beko'da mantıklı. Bütçe performans açısından iyi seçenek sunuyor. Eğer teknolojik özellikler ve modern tasarım istiyorsanız LG ve Samsung'un buzdolapları dikkate değer. Benim önerim orta üst segment bir Bosch ya da Arçelik buzdolabı. Çamaşır makinesi tavsiyeleri: çamaşır makinelerinde dikkat edilmesi gerekenler: inverter motor, enerji ve su tasarrufu, sessizlik, uzun ömür. Kapasite, program seçenekleri, servis, yedek parça kolaylığı. Bosch ve Siemens makineleri sessiz çalışma ve uzun ömürlü motorları ile öne çıkıyor. Arçelik, Beko makineleri Türkiye koşullarına uygun, servis ve yedek parça erişimi kolay. Fiyat performans açısından iyi alternatif. LG ve Samsung makineleri modern tasarım, teknolojik ek özellikler ve akıllı kontrol arayanlar için uygun.
3-4 kişilik bir aile için 809 kilogram kapasiteli inverter motorlu Bosch ya da Arçelik çamaşır makinesi çok ideal. Bulaşık makinesi tavsiyesi ise bulaşık makinesinde önemli kriterler enerji, su tüketimi, yıkama, kurutma programlarının efektliği, sessizlik, geniş program çeşitliliği ve servis desteği. Bosch Siemens üst düzey kalite, sessiz çalışma, uzun ömür. Ankastre ya da bağımsız fark etmez, güvenli tercihler. Arçelik Beko uygun fiyatlı, Türkiye servis ağı yaygın, bütçe performans dengesi iyi. Samsung, LG teknolojik özellikler, modern dizayn ve kullanıcı dostu. Kullanım isteyenler için alternatif. Uzun ömür, sessizlik, kalite, bir kez al, uzun kullan. Bosch Siemens buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi. Türkiye'de servis, yedek parça kolaylığı. Fiyat performans. Arçelik Beko. Modern teknoloji, akıllı ev, estetik tasarım. Samsung, LG orta bütçe, dengeli ihtiyaç. Arçelik Beko ya da giriş seviyesi Bosch Siemens modelleri. Eğer evinizi yeniliyorsanız ya da ilk kez beyaz eşya alıyorsanız bana göre dengeli seçim orta üst segment bir Bosch, Arçelik ya da Beko seti olur. Tabii teknoloji ağırlıklı, modernlik sizin için önemliyse o zaman LG ya da Samsung modellerine bakmak mantıklı. Çamaşır ve bulaşık makinelerinde mutlaka inverter motorlu ve enerji tasarruflu modelleri tercih edin. Buzdolabında No Frost, A+, A+ Plus gibi enerji sınıfı özellikleri göz ardı etmeyin. Yorumlarda sizlerin önceliği nedir, hangi markayı düşündüğünüzü yazarsanız bir sonraki videoda model bazında tavsiyeler de verebilirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.